Arkadaşlar bu Peugeot 106. 106 mı? Kaç ya bu? 107 pardon. 2009 model Peugeot 107. Arızası bu. Motor lambası yanıyor. Katalitik konverta. Şimdi buna bakacağız. Bunu bu arıza neden oluyor? Çözümü nedir? Size onu göstereceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi emisyon makinesine bağlayınca da hepsi yüksek çıkıyor. Karbonu. Evet, katalitik konvertası burada. Evet, nasıl oluyor da katalitik konvertörün içinde hiçbir elektrik bağlantısı olmadığı halde bozuk olduğunu anlıyor ve beyne öyle sinyal veriyor. 0 P0420 arıza kodu. Arkadaşlar eğer katalitik konvertör tıkalı olduğu zaman, yani bunun sebebi uzun süre yağını değişmezseniz, kullandığınız benzinden tıkanıyor. Tıkandığı zaman da fazla ısınıyor. Fazla ısındığı zaman şu oksijen sensörünü etkiliyor. Katalizatörden sonrakini. Fazla ısı veriyor. Bunu etkiliyor. Bu da beyne sinyal veriyor ki katalitik konvertör bozuk diye. Biz bunu araya şey koyuyoruz. Şöyle bir parça. Biraz ateşten uzaklaştırıyoruz. Onu yaptığın zaman normal okuyor. Yani eskiden yağ yakan arabalara koyarlardı. Kısa paso buji ya da bujinin arasına bir parça koyarlardı ki. Şimdi onu yapacağız. Ondan sonra lambayı söndüreceğiz. Evet, malzememiz bu. İlk önce bunu takıyoruz. Oksijen sensörünü de bunun içine koyuyoruz. O zaman az ateş alıyor. Yani ısıyı az alıyor. Ve arızayı göstermiyor. Oksijen sensörünü sökelim. Bunu takalım yerine. Evet, malzememiz böyle bir şey. Yaklaşık 2 santime yakın uzak egzoza duruyor şimdi sensör. Şimdi motor lambasını söndüreceğiz. Eğer katalizatörü değişmezseniz böyle bir şey yapmanız lazım. Ucuz yollu bir şey arıyorsanız.
Gördüğünüz gibi artık geçiyor.
You know the card that time. That's it.
Fuck's sake.
Fucking hell, man. Perfect.